Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, e, buradaki bütün balıkları, yani bütün balıkları derken e, damızlık, damızlık vatozlar, çöpçüler e, ve iki tane tül vatozum var arkadaşlar, şurada görüyorsunuz. Onlar dışında bütün balıkları havuza atacağım. Biliyorsunuz havuzu kurduk. Daha önceki videolarda da izlediyseniz görmüşsünüzdür. E, havuzu kurduk. Arkadaşlar e, bu, bu tank biraz bakımsız. Son zamanlarda gerçekten ilgilenemedim. İlgilenemedim. Bir takım e, bir takım sıkıntılarım oldu. Ama çok şükür hepsini atlattık. Hepsini atlattık. E, şimdi e, bugünkü videomuzun da konusu dediğim gibi arkadaşlar, e, buradaki bütün balıkları havuza taşıyacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani ben e, çok anlamam arkadaşlar ama yani görüntü güzel, yani deseni deseni falan şöyle hakikaten güzel bir görüntü oldu. Arkadaşlar e, çok istediğim, çok yavru almak istediğim türlerden biriydi. E, tül kılıç kuyruklar. Görüyorsunuz. Ha, tül olur, düz olur tam bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım daha ufaklar bunu anlamak için. Ama ilerleyen zamanlarda inşallah arkadaşlar kaybetmezsek onları da göreceğiz. E, yavru vatozları da alacağım arkadaşlar havuza. Dediğim gibi sadece çöpçüler, e, çöpçüler, anaç vatozlar kalacak. Kumu da kaldıracağım arkadaşlar. Akvaryumu komple elden geçireceğim. Ama e, yavruları, e, yavruları, bütün balıkları maşallah bu da ya hamile diyeceğim ama sanırım arkadaşlar değil, çünkü erken mi acaba daha, tam bilmiyorum. Neyse, görüyorsunuz arkadaşlar yavrularımız maşallah büyüyenler oldu. Ee, büyüyemeyenler oldu. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada e, tek batım yavru yok. Gerçekten devamlı yavru attım buraya. He, yanlış bir iş. Yanlış bir iş yaptım. Yani ilk yavruyla son yavru arasında baya bir fark var. Rafiye'de zaten o yüzden atmıştım. Çok ufak yavrular var mesela şuralarda. Görüyorsunuz arkadaşlar hiç. Yani yemeğe yetişememiş. Büyük tank olduğu için büyükler izin vermedi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani çok ufak yavrular da var. Ya ben arkadaşlar e, hobi olarak yaptığım için, yani herhangi bir satış, herhangi bir satış ya da başka bir amacım olmadığı için, sonuçta biliyorsunuz Polonya'da yaşıyorum. Tamamıyla hobi olarak benim amacım aslında o patlayan havuzda, patlayan havuzda hepsini oraya birleştirmek. Havuzu da sağlamlaştıracağız diye patlattık biliyorsunuz. Hani durum buydu arkadaşlar. Hepsini o havuza atacaktım. Ee, yeni aldığım havuz, isterseniz oraya geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar e, göstermeden geçemeyeceğim. Bu arada bu arada pisliye bitkileri ya çürüyen de var, üreyen de var arkadaşlar. Ama bir türlü çözemedim. İnat ettim, çözeceğim onu arkadaşlar. E, budadığım bambular uzuyor. Onları da bu akvaryum yanında tutuyorum. Bu ufak akvaryum arkadaşlar geçici. Bunu da temizleyeceğim. Bu akvaryumla ilgili farklı planlarım var gene. Ee, arkadaşlar havuz bu. Görüyorsunuz havuzda artık rafya kağıdını ekledim. Yavru balıkları, vatozları toplayıp bu havuza atacağım. Ee, havuzda arkadaşlar havuz suyunu doldururken <laughs> buradan Deniz abiye, Aşk Akvaryum Deniz abiye selam olsun. Seko havuzu doldur diyordu, öbür havuzu, ama dolduramadık. Bunu bunu doldurduk. Dediğim gibi arkadaşlar e, su asansörlerinin yarıya kadar getirdim. Asansörlerinin yarısına kadar getirdim suyu. Şimdilik yeterli. Biraz daha su basabilirim. Şişeleri doldurmam gerekiyor. Fırsat bulamadım. Biliyorsunuz e, videonun başında da anlattım. Bir takım sıkıntılar vardı. Onları onlarla uğraşırken gerçekten arkadaşlar e, ne YouTube'a takılabildim, ne YouTube'a takılabildim, ne de balıklarla tam anlamıyla ilgilenebildim. Yani o kadar gerçekten hem yoğundum hem de kısa bir sıkıntılı dönem geçirdim. Ama e, bir önceki, neyse konuya geçeyim arkadaşlar. Bir önceki videomda havuzu anlatırken, havuzu anlatırken, balıkları buraya eklerken ısıtıcı koyduğumu anlatmadım. Bu havuza ısıtıcı koydum arkadaşlar. E, ısıtıcı yüz watt. Yeterli ya da yetersiz bilmiyorum arkadaşlar ama ben evet yüz watt. Biliyorsunuz arkadaşlar ısıtıcılara çok uygun almıştım. dört tane beş tane kadar. Ben gene de koydum arkadaşlar. Oda ısısı normal. Oda ısısı şu an dereceye bakıyorum. yirmi iki derecede. yirmi iki derecede. Çok da soğuk değil arkadaşlar. Normal. Ama ben ısıtıcıyı gene de koydum. bir iki ay daha bırakıp daha sonrasında çıkaracağım arkadaşlar. Havalar artık ısınır. Evet arkadaşlar şimdi ben e, akvaryumdaki balıkları şu kovaya alacağım. Şu kovaya alacağım. Ondan sonra şuradan su alıp aşılama işlemi yapacağım. Aşılama işlemini biraz uzun tutacağım arkadaşlar. Ondan sonra havuza havuza balıkları eklerken tekrar videoya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, akvaryumdan akvaryumdan balıkları topladım. Arkadaşlar vatoz ve canlı doğuran, karışık canlı doğuran yavruları burada. Bir tane yavru zayiatı var şurada.
Arkadaşlar e, dediğim gibi ben herhangi bir ticari amacım olmadığı için tabii ki de e, balıkların arasında boy farkı var. Boy farkı var, yaş farkı var. Herhangi bir ayırmaya falan gerek duymadım. E, vatoz yavrusu arkadaşlar e, üç üç ağız vatoz yavrusu aldım. Nasıl söyleyeyim size, aşağı yukarı yetmiş beş seksen tane, belki de belki de daha fazla vardı. Hani biraz daha fazla vardı. Ama o kadar vatoz toplamadım diyebilirim arkadaşlar. Yani ama var. Yani bir altmış beş yetmiş tane kadar var. Sanki üç ağızda daha fazla olması gibi olması gerektiğini düşünüyorum ama neyse, e, var elimizde elimizde vatoz var. İnşallah e, havuza salacağım. Şu su aşılamasını yaptım. İnşallah zayiat vermez diye düşünüyorum. Gerçi bir önceki havuzda dört tane ufak atmıştım siyah. iki tanesini kaybettik. E, ısıtıcı koyduk. Filtre çalışıyor. Bakalım arkadaşlar, inşallah eğer bir aksilik çıkmazsa, bir aksilik çıkmazsa bakalım artık. Evet arkadaşlar, burada da hakikaten çok küçük yavrular var. Belki de belki de anaç balıklarımız yiyecek ama yapacak bir şey yok. Kurtulanlarla yola devam edeceğiz. E, rafya sistemini çıkarmadım. İki parça, hatta üç parça. Üçü de orada. Arkadaşlar üçü de orada. Hiç dokunmadım ona, rafya sistemine. E, su, biraz daha su doldurabilirim ama şu an elimde fazla su, fazla su yok. Elimde şu an fazla su yok. İnşallah e, suyu da tamamlayacağım. Şişeleri doldurup. Evet arkadaşlar, ben e, yavru balıkları havuza salacağım. Tekrar geleceğim. Çünkü tek elimde kamera, tek elimde telefon, tek elimde yapamayacağım. E, balıkları salar salmaz geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bütün balıkları saldım. Yalnız şu an ışıklandırmam olmadığı için gösteremeyeceğim. Ama en kısa zamanda en kısa zamanda buraya da bir ışık sistemi düşünüyorum. Yavruları saldım arkadaşlar. Şuralarda var. E, vatozlar, vatozları falan hepsini buraya saldım arkadaşlar. Yavru vatozları bakın şurada gözüküyorlar mesela. Bakalım arkadaşlar, inşallah zayiat vermeden. Bakın hemen mango köküne de e, Hindistan cevizi kabuğuna da yapışmaya başladılar vatozlar. Arkadaşlar e, olay bu inşallah. Ya bir şey fark ettim arkadaşlar, e, tül kuyruk vatozların biri yok. Sabah baktığımda vardı ama toplamaya başladığımda yok. Ya mangrove köküyle beraber havuza geldi. Havuzda da göremiyorum arkadaşlar. Işıklandırma sistemim şu an olmadığı için.
Havuzda göremiyorum. Ama enteresan bir şey ki bulamadım ya. Ya da küplerin içinde arkadaşlar. Çünkü küpleri de ayırdım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz mango kökün üstünde vatoz hemen yapıştı. Şurada var. İnşallah arkadaşlar zayiat vermeden burada besleriz balıklarımızı. Ee, ışıklandırma sistemim olduğu zaman daha iyi gözükeceğini düşünüyorum. Gündüz gözüyle de daha iyi gözükebilir. Ee, dediğim gibi çok ufak yavrular var. Büyükler saldırabilir, yakalamaya çalışabilir. Yapacak bir şey yok. Rafya kağıdın, rafya kağıdının arasında kalanlar olur. İlla ki kurtulanlar olacaktır. İlla ki kurtulanlar olacaktır. Bakalım arkadaşlar yani ama biraz daha su doldurmak gerek havuza. Dolduracağım da. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki videomuzun konusu arkadaşlar melek tankı kurulumu olacak. Melek tankı kurulumu olacak. O tankı da bir an önce kurmam lazım. Çünkü e, vatoz ve çöpçü balıkları saklama kabında duruyorlar. Onları da bir an önce e, melek tankını kurup akvaryuma atacağım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Keyifli hobiler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.